Evet arkadaşlar, Hatay'ın e, bir mahallesi burası. Şu binaları görün. Ne hale gelmiş. Koca koca binaları hamur gibi yoğurmuş sanki. Şöyle istedim ki biraz bakalım, gezelim. En çok yıkım bu arka tarafında olmuş. Genelde de hep böyle büyük binalar. Gecekondu yerlerine baktım. Oralarda inanın e, çok eski derme çatma olmasına rağmen iki katlı, üç katlı, tek katlı yerlerde herhangi bir hasar yok. Ama görüyorsunuz büyük binalara, büyük binalar felaket bir duruma gelmiş. Tabii şu anda yıkımı bekliyor. İçlerini tamamen boşaltmışlar. Gayet sağlam ayakta olan binalar da var tabii bunun yanı sıra. Sanki onun yanından deprem geçmemiş. Bu neden kaynaklanıyor onu bilemiyorum ama yani hiçbir hasar görmez. Hiç hasar görmemiş mesela. Bazıları da ağır hasar görmüş. Şöyle bir gireyim istiyorum. Şöyle bir bakalım.
Şu yeni binaymış aslında ama bakın ağır hasarlı herhalde ki kullanıma kapatmışlar. Buralarda binalar varmış, yıkılmış. Tek katlı binalarda sapasağlam duruyor. Yine müstakil her şeyden daha iyi yani. Üzerine yıkılacak bir şey yok en azından. Şuraya bakın. Duvarları patlamış. O genelde iki üç katlı olanlara pek fazla vurmamış. Ama bak şurada tek katlı ama o hasar görmüş mesela. Yani acaba altından fay hattı geçiyor, geçen yerler mi, damarlarda olan yerler mi daha çok ağır hasar görmüş? Herhalde büyük bir ihtimal öyle olsa gerek. Şuraya bak. Ne hale gelmiş. Hey gidi hey. Buralarda nasıl büyük bir heyecandan yaşıyorlardı. Kimisi ağlamıştır burada içinde, kimisi gülmüştür. Ama böyle yaşantıları görmüş burası. Evet. Vallahi yani e, bir buralarda işte bayağı bir hasar var. Biz de tabii çıkış yolumuzu bulursak artık e, Hatay'dan bu kadar yeterli diye düşünüyorum.
Şimdi yolumuzu bulup çıkalım. Birinin perdesi kala kalmış. O da rüzgardan yırtılmış. Ne var ne yok sökmüşler. Evet. Burası da okulmuş herhalde. Şehit Sergin Pabuççu Ortaokulu. Yani şu ağırlıklı hep büyük binalar ya. Ağırlıklı büyük binalar hep hasar gören yerler. Adam üstüne kaçak katı çıkmış ama ömrü vefa etmemiş. Bakın şu da bir kaçak yapı. Üste yeni çıkmış belli. Bakın o da yeni çıkmış ama maalesef reva olmamış. Da biz nereden çıkacağız onu bilmiyorum tabii. Vallahi çok fena bir çıkmaza girdik ki. Neyse arkadaşlar, burada sonlandırıyorum. İlla ki yolumuzu bulacağız tabii ki.